Anneciğim ne oluyor? Bir şeyler geliyor. Dolap yok mu dolap? Dolap yok mu burada? Dolap. Dolap. Pisicik dolap. Saklan. <laughs> Ya son anda. Kapılar. Her açtığınızda farklı bir odaya giren kapılar. Şu an evinde kaç tane kapı var pisicik? Ben saydım. on bir tane kapı var ve her kapıyı açtığımda başka bir yere gidiyorum. Düşünsenize. Her kapıyı açtığınızda. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Durun lan durun, evde tek başınayım, sahip yok. Bir de gittim manyak gibi kapıları sayıyorum, evde kaç tane kapı var diye. Oyuna kendimi iyice hazırlamak için. Size oyunun duygusunu sonuna kadar hissettirebilmek için pisicikler dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur, çok korkuyorum. Selam herkes, ben Emir'in Emir. Maze Musu Gezisi Gaffur arkadaşlar. Bugün Roblox'ta çok manyak korkunç bir oyun buldum. Kapılar. Evet pisicik, bugün onlarca kapıyı patimize açacağız ve bambaşka odalara gideceğiz. Aa. Hey. Ho ho. Bu müzik bir harika dostum. Ee, ni niye kapandı? Ana. Aç. Bir kedicik. Aa, merhaba. O kadar insan arasında bir tane kedicik mi var? Çok tatlı la bu. Sapsarı. Pisicikler. E, bu arada ben ne ne aa. Wow. Yağmura bir bakın. Bu grafikler ne la? Sanki Roblox'ta değil de Mob Games'in yeni bir oyunundayım sanki pisicikler. Şuraya geçelim bakayım bir. Hey, kimse yok mu? Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu, ben anlamadım. Ben nereye geldim? Pisicik. Zile bastım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bismillah. Kim yapıyor? Aramızdan biri mi yapıyor? Bak yapmayın. Pisiciklere gidiyorum, gidiyorum tamam. Zaten şu kediyi benim hiç gözüm tutmadı bak. Şşş. Onun arkasından arkasından gidiyoruz ama bak. Anne ne oluyor lan? Bismillah, bismillah, bismillah. Bu nasıl oyun be pisicik, bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Bunların peşinden takılıp gittim. Sonra öldüm. Dört kişi olunca pisicikler o daha demin gideceğimiz yere gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi son on iki saniye. on, dokuz, hadi. Lan tek kaldım, gelsenize. Ha. Sırf kediyim diye yanıma gelmiyorlar. Lan tek başıma gideceğim. Hayır. Ha, pisicikler tek gidiyorum şu an. Neden gelmediniz? Ne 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 le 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 le. Müzik çok güzel. Ba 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 ba. Ba <laughs> Tamam ben, bu ben burada iyiyim. Ben burada iyiyim. Tamam, okey. Müzik ve ben. Sonsuza kadar. Yemek yok, su yok. Aa, yok mu yok mu? Bir dakika, yemek yoksa ben yokum. Açın lan kapıyı. Ha. <laughs> Yemek deyince aklım başıma geldi. Oo, burası çok soğuk pisicik. Pencere kapalı mı? Ha, pencere kapalı. Valla şu zillere millere basmayacağım. Basmayacağım pisicik. Oyunun adı kapılar. Kapılardan geçeceğiz. Bu kadar basit. İlk kapımız... Ana. Anahtara ihtiyacım var. Ama biraz önce açılmıştı. He. Buraya benle gelenlerden biri açtı kapıyı. O zaman etrafta anahtar mı arayacağız? Dur bir dakika, tahmin ettiğim bir yer var. Oblik. Yok, ziller hayır, ziller hayır. Aha işte evet. Bir numaralı kapının anahtarı. Hu hu, bulduk onu. Buralarda bir şey var mı? Ana. Ana açılıyor mu lan? Oha. Mektup. Bir dakika. Bu aşağıdaki ne? Kalem malem ben bilmiyorum, garip garip şeyler var. Neyse, anahtarı bulduk pisicik. Evet, ilk kapımızı açalım. Hadi bakalım, bismillah. Yes. Tamam, güzel. Pisicik, oyunun mantığı bu galiba. Ha, dolap var burada. Evet, şimdi iki numaralı. Bak bu kilitsiz. iki numaralı kapımızı da açtık. Devam. Amacımız pisicikler çok kapı açmak. Yani şu an mesela üçüncü kapıyı açtık. Umarım ona yirmiye gideriz. Evet. Tamam, şu an için bir sıkıntı yok. Tek başına olduğum için rahatım. Okey. dört. dördü de açtık. <laughs> Lan bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Hobilik. He. Kimse var mı? Kimse yok. Anam. Bir ses duydunuz mu? Ben duydum. Sanki tablo böyle oynadı, gıcırdadı yerinden. Tamam, kapıyı kapat. Kapı, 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 kapı kapanmıyor. O zaman arkama baka baka şöyle şöyle gideyim. He? Geçiyorum pisicikler, umarım bir şey çıkmaz. Okey, okey, okey. Ya çok gerildim şu an. Bu tablolar oynuyor. Hatta bu yer oynuyor gibi. Deprem oluyor gibi. Anam o ne lan? Ha şeymiş lan. Öf. Şunu var ya, şuradaki rakamı. Köpek balığının ağzı gibi gördüm. Size yemin ederim. <laughs> Evet. Pisicik ben gidiyorum yedi numaraya. Ulan kendi kendine açılıyor ya, bir tuhaf oluyorum. Ha. Burada ne var? Kilitli bir yer var. Okey, okey. Şu kapı var şurada. Aa, oh, yok bu kapı harap olmuş pisicik. Bu kapı G G. Bak bir sesler duyuyorum ben. He anacım, nereye gidiyor? Numara da yok kapılarda artık bak. Oha. Çok karanlık, çok karanlık. Çok aydınlık gerek bana. Evet tamam. Aa, aa Mommy Long Legs buraya A atmış. <laughs> Yok yok okey. Bak hey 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 hey. Hey. Ee, ben nereye geldim pisicik? Ben yanlış mı geldim?
Yanlış kapıyı mı açtım ben? Allah Allah. Ee, burası açılıyor mu? Hayır. Hmm, e tamam. yedi numara. Burası altı numara. Değil mi? Bakayım bir. Evet. Daha demin köpek balığının kafası olarak gördüğüm altı numaralı kapı işte bu. yedi bu. sekizi bulmam gerekiyor. sekiz karşımda. Aa, burası kapalı ama. Nasıl ya? What? Bu yeri açmam gerek. Aşağıda bir şey olmalı. Aşağıda bir şey olmalı. Bu karanlık yerde bir şey olmalı. Fıçılar var burada bir sürü. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Fıçıların arkası varmış. Hadi ama. Hadi ver bana bir şey. Aha, işte bu. Hu. Bulduk pisicik, bulduk, tamam. Haydi bismillah. Şimdi o kapalı yer açıldı. Açıldı ya, bana güven ya. Açıldı bak. Aha, açıldı. Haydi bismillah. Şu çekmeceleri hemen kurcalayalım. Belki işimize yarar bir şey vardır. Bu ne, çakmak mı? Wow, çakmak. Ha, lamba, el feneri gibi. Aa bak, çok mantıklı. El fenerinden sıkılmıştım. Bu çakmak mantığı bayağı iyi olmuş. Anacığım! Bak ya, bir anda açmayın ama bak gerçekten. Tamam, okey. Kapıları açacağız, gideceğiz ama bir anda yapmayın ya. He. Ne oluyor? Abi bu ev sallanıyor mu? Ya tahtalar çok eski. Bismillah. Bismillah. Bir dakika, hemen bakıp geleceğim. Ha, okey, bir şey yok, tamam. Devam devam. Evet, dokuza kadar geldik. Umarım onu da görürüz. Tamam, onu da gördük. Ay, şuraya bir bakın. Sırılsıklam olur dışarıdakiler. Allah yardım etsin dışarıdaki alanlara. Aa, bu ne lan? Nereye geldik gene? Oğlum bir şey geliyor. Bir şey geliyor lan, bu ne lan? <laughs> Minnak kedi yüreğim. Anne, anne. Ya. O ikinci niye? Bak, bunu beklemiyordum. Bunu, bunu bir anda ki hmm. O sondakini niye yaptın ki? Minnak kedi yüreğim zaten zarar gördü. <laughs> Uh, pisicik. Orada ne yapmam gerekiyordu? Benim saklanmam gerekiyordu. <laughs> Tamam tamam pisicik, bu sefer tek başına asla gitmem. Kesinlikle insanlarla gideceğim. İnsanlara güvenmiyorum ama onlar beni hep tek bırakıyor. Olsun, en azından yalnızlıktan iyidir pisicik. Ve bu arada bazı pisicikler varmış. Videoya like ve yorum atmıyormuş. Abone olmuyormuş. Bildirimleri zaten hiç açmıyormuş. Pisicik! Neden böylesin? Hadi. Bugün senin pisicik olma günün olsun. At şu videoya like. At şu videoya yorum. Abone ol. Bildirimleri aç. Pisicikten pisicik ol. Hu hu. Ben de hemen şuraya geleyim, beni bekleyin. Girdim mi lan? Tüh, giremedim be.
Girdim mi lan? Gir girmişim lan. <laughs> Wow. Bu insanları sevdim. Beni yanlarına aldılar. Açmayın, hemen açmayın, hemen açmayın, müziği dinleyelim. Ya siz gidin, ben müziği dinleyeceğim. Gidin gidin gidin. Gidin, ben müzik dinleyeceğim. Ya kapı açılıyor, müzik kapanıyor. Niye hemen açıyorsunuz insanlar? Bu, bu, ben bu insanları anlamıyorum. Hadi anahtarı getirin hadi. Hı. Pisicikler, Roblox'ta korku oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de Roblox'ta korku oyunlarına pati atıyorum. Yani siz de like atın, tamam mı? Ben pati atayım oyunlara, siz de like atın. Nasıl ama? Hu hu. Onların iki tane kılıcı var. Oha. Bak şu an hiç korkmuyorum. Daha demin tek başınaydım ya. Onlarca kapı, oda ve ben tek başınaydım pisicik. Şu an bir tık daha iyiyim. İnsanlara ne kadar güvenmesem de. Çünkü onlar hep bize zarar veriyor. Ha, zarar vermeyen insanlar da var. Allah iyi insanlara denk getirsin konuşan kedileri. Sizlere de pisiciklerim. <laughs> Evet. Şu an ne yaşıyorum bilmiyorum. Onlar kapıyı açıyor, ben peşlerinden gidiyorum. Onlar açıyor, ben gidiyorum. Sanki bir kişi eksik gibi. Allah Allah, bir kişi şey, hey insanlar. Hey hey, bir kişi eksik. Bir kişi yok, hey. Buraya bak, gel ha. Oh, bunlar iyi galiba. Hey. Şey, nereye? Bir kişi eksik diyorum. <laughs> Allah'ım ya. Ya o da insan bak, insan sizden biri ya. Dostum. Hey, kayıp kayıp mı oldun? He? Sesime gel, beni duyuyor musun? Hayda, kapı kapanmış. Of. Ya bu diğer insanlarda hiç kalp vicdan yok mu pisicikler? Onlardan birini ya, onlardan kendilerinden birini arkada bıraktılar. Anneciğim ne oluyor, bir şeyler geliyor. Dolap yok mu dolap? Dolap yok mu burada? Dolap, dolap. Pisicik dolap. Saklan! <laughs> Ya son anda. Huh. Gitti mi? Biri öldü galiba lan. Aga be. Tamam çıkalım mı, ne yapalım? Eyvah, hayır çıkmayalım, çıkma, çıkmayalım, çıkmayalım, bir şey geliyor. Çıkma. Çıkmayalım bence. Ya da çıkalım mı lan? Aa, ne oldu? Ana. Beni attı. Ne? Çok fazla saklandığım için zarar görmüşüm pisicikler. Bakın canımın yarısı gitti neredeyse. Anam biri ölmüş. Nisa. Eee sen arkandakini beklemezsen, korumazsan, kollamazsan elbet ölürsün be. Evet. Şimdi ben ne yapacağım bu karanlıkta pisicik? Anam saklanmayalım. Saklanmayalım. Kaç numaralı oda bura? on dört mü? O, o kadar geldik mi ya?
Hey hey, beni bekle. Biri yaşıyor pisicik insanlardan. on altı. Anahtarı buldun mu? Oo süper. Süper süper süper. E beraberiz, ne güzel değil mi? Ha? Ya bir arkana bak ya, bir konuş ha. Ha, ha. Tamam, bu bile bana yeter vallahi bak. Öyle bana gülümsedin ya, o bana yeter. Benim minnak kedi kalbim. Ya Allah, ben de gir içeri gireyim abi. Abi ne olur beraber girelim. Tamam, fazla girmeyeyim ama. Girince de canım gidiyor. Heh. Ah. Huh. Kaça geldik? Anneciğim. Hey, biraz yavaş olur musun? İki tane kılıçla nasıl bu kadar hızlı yürüyebiliyorsun? Şaşırıyorum vallahi. <laughs> Bir şey geliyor mu gene? Lan geliyor lan, saklan! Saklan, beni yedi. Pisicik sesi kız, jumpscare falan atar. Kız sesi kız he, tamam. Ben kızsaydım korkmadım. Hu hu. Hayır, ben şey merak ediyorum yani, nereye kadar gidiyor böyle? Kaç tane daha kapı var? Bir yirmiyi falan gördük galiba değil mi? Bu tarz Roblox korku oyunlarının devamını gelmesini istiyorsan hemen şimdi o minnak patinle like at, yorum yap. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki yeni videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.